Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Ee, ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak ben Nurşen, örgü denemeleri yapıyorum. Daha çok çorap örüyorum. Ee, daha önceden tanışmışsak o zaman tekrar merhaba diyorum. Kanalıma hoş geldiniz diyorum ve yeni videoya geçiyorum hızlıca. Ama geçmeden önce de kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, bir de e, bir şey e, dipnot. Gerçekten ben örnekleri e, yani örneklerin isimlerini bilmiyorum. Yani örnekler böyle karşıma çıkıyor ama bu örnekleri isim yazılmamış olarak bildiğim için ben benzettiğim <laughs> şeyleri söylüyorum. Şimdi daha önce biz bu çorabı bitirdik. Ee, burnunun nasıl yapılacağını gösterdim, topuğunun nasıl yapılacağını gösterdim, örneğini gösterdim ve e, lastiğini nasıl yapılacağını gösterdim ve kapı, esnek olarak kapama şeklini de gösterdikten sonra bitirdik. Şurada daha hala orasını bitirmedim. Ama sonra tam bunu böyle bir bunu bitirecekken dedim ki bir tane daha böyle farklı bir esnek kapama bit şekli biliyorum. E bunu neden takipçilerimle paylaşmayayım dedim ve bu videoyu anında çekmeye tekrar karar verdim ve size burada esnek kapama e, videosu olarak bir kez daha karşınızdayım. Çünkü esnek kapama gerçekten çok önemli. E, önemli olma nedenlerinden biri çünkü, e, çoğu yani aslında e, bizde de böyle klasik Türk e, çorap başlama e, şeklinde de e, şöyle söyleyeyim, hep burundan başlanıyor. Hep burundan başlandığı için de e, şeyde konç, konç denilen kısım burası. Konçta bitmesi gerekiyor. İşte konçta bitmesi gerekiyor. Konçta biteceği için de esnek bitirme e, şekli çok önemli. E, ne yaparsanız da yapın, e, biraz böyle hani bol bitirmeniz gerekiyor. Bol bitirdikten sonra birazcık hafif böyle mağrurlu gibi dursa da bacakta böyle durmuyor. Zaten şöyle düşünün, şöyle açıldığını durmuyor. O yüzden de alternatif olarak birkaç esnek bitirme şekli bilmeniz her zaman faydalı oluyor. Çünkü bazen insan e, işte hani yani sürekli yapmayınca gerçekten unutuluyor. Ben de e, çok unutmuşluğum var. Hepimiz unutuyoruz. Bazen var ya kendi videolarımı kendim izliyorum. Ya bunu nasıl bitirmiştim diye hatırlamadığım için. Ondan sonra çünkü sürekli Burunda bitirme yapınca sürekli şey örerek, yani dikerek bitiriyorsunuz. Bu esnek başlamada e, çorapların dışında başka kullanacağınız yerler var mıdır? Vardır. E, şöyle söyleyeyim, hani böyle daha böyle elastik olmasını istediğimiz, yani ne bileyim askılı bir bluz yaptık, askılı bluzun askısını yaptık ve bir taraftan bitirmemiz gerekiyorsa bu önemli. Çünkü sıkmaması gerekiyor. Elastik bir bant şeklinde olması gerekiyor. O yüzden e, bu elastik şekillerini birkaç tanesini bilmekte fayda var diyorum ve nasıl yapılacağına geçiyorum. Şimdi bu ilmeğimizi ördük. Ters almışım. Ördük. Bunu da ördük. Bunları şöyle bu şişe aldık. Şişimizi şöyle ikisi burada. Sonra altından geçiriyoruz. Ama sık, gerçekten hiç sıkmamamız gerekiyor. Şöyle birazcık yakınlaştırıyorum. Düz gördüğümüzü düz öreceğiz. Ördük. Bu ilmeğimiz burada. Onu oldukça bol bırakmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi iki ilmeğin içinden geçiriyoruz, bitiriyoruz. Bunu da böyle ters ördük. Sonra tekrar iki ilmeğimizi şöyle bunun iki ilmeğin arasından geçirdik ve bitirdik. Oldukça bol olması gerekiyor. Gerçekten iki ilmek, bu ilmeği bu tarafa aldık. Tekrar bakınız, bol, oldukça bol bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi iki ilmeği ipliğimizi arkaya atıyoruz. Şişimize geçirdik ve çıkarttık. Tekrar bunu düz gördük, düz ördük. Bu şişimize attık. Gördüğünüz gibi. Aa, <laughs> ilmek çıkmak istemiyor. Çıkarttık. Sonra ters gördüğümüzü ters ördük. Bu şişimize attık. Gördüğünüz biraz böyle bolca bolca. Yani hiç sıkmıyorsunuz şu şekilde. Sonra tekrar bunu yaptık. Düz ördük yani. Düz ördük.
Soldaki şişimizi attık. Sonra bunları yine ikisini çıkarttık. Sonra tersimizi ördük. Bunları bu tarafa attık ve çıkarttık. Gördüğünüz gibi bu şekilde düz ördük. Önemli olan tek nüansı gerçekten sıkmamanız. Şu şekilde. Tedirgin de olmanıza gerek yok. <laughs> Test ettim. Ee, ne kadar bol olursa olsun bacağın o kısmı geniş olduğu için e, gayet e, şey olmuyor. Yani e, kötü durmuyor. Bu şekilde düz ördük. Yakında bıraktım ki şeyi iyice görün diye. Ters ördük. İkisini bu şişe aldık. Sonra geçirdik. Arkasından aldık. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Tüm ilmekler bitene kadar. Hafif böyle mağurlu gibi gözüküyor gerçekten. Ama bitince gerçekten bacakta güzel duruyor. Hadi bakalım şimdi devam edelim. Evet, şimdi son ilmeğimizi de yaptık. Bu şekilde şu gürültücü şişimi çıkartayım. Şimdi evet, gördüğünüz gibi azıcık, ay dur uzaklaştırayım. Biraz mağurlu gözüküyor ama gerçekten şöyle bizim ayağımızın o kısmı da şöyle bir germe oluyor. O yüzden gerildiğini düşünün ve normal gayet şık gözüküyor. Şimdi biz ipliğimizi keselim. Çok da uzun kesmeye gerek yok. Yani yine de uzun kesiyorum ben ama kestikten sonra şimdi bu ilmeğimizin içinden geçirelim. Bu şekilde. Nerede benim iğnem? Masada kendimi bazen hani o kadar, yani masa tamamen bu kısmı bana ait.
Örmeye devam ettiklerim, bitirdiklerim, videosunu çektiklerim ve not aldıklarım, defterler olmak üzere masa benim kısmımla dolu yani. Şimdi tekrar yakınlaştırayım ki. Şimdi ipliğimizi şöyle yaptık. Bu bizim, şöyle göstereyim, İlk ilmeğimiz. Bu ilk ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Şurasını şu şekilde ve buradaki son ilmeğimizin de içinden geçiriyoruz ve sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet şık bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Sonra ben normalde bütün çoraplarımın lastik, yani lastikten e, ipliği bu şekilde yediriyorum. Buradan lastiğin bu ipinden aşağı kadar götürüyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde gözükmediği gibi. Evet, sizi biraz mağrurlu olarak, yani şimdi en nihayetinde şöyle durmuyor. Duruş olarak biraz rahatsız edebilir. Ama bu, bakınız, bu başlama esnek olduğu için bu kadar genişliyor. Bunun da bitirmeyi düşünün. Bitirdiğinizde bu kadar şey yapamaz. Genişleyemez sıkı bitirdiğinizde. O yüzden sizi burası rahatsız etmesin. Ha, bu aslında kendime yüksek sesli söz, söyleme şeklim. Çünkü ben de aynı şekilde e, ilk böyle yaptığımda yani bu nasıl böyle mi görünecek diyerekten rahatsız oluyorum. O yüzden de bunu size söylerken kendime de yüksek sesle söylemiş oluyorum. Bu şekilde bakınız işte belli olmuyor. Şuralarından yaparak aşağı kadar geliyorum. Gayet güzel. Size bu videoda da bir esnek başlama, ay pardon, esnek bitirme şeklini göstermiş oldum. İnşallah e, benim kadar sizlerin de işlerine yarar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Ha, tekrar tabii ki klasik hatırlatmamı da yapayım. Ee, abone olup kanalımı desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Her yazdığınız yorum da benim için önemlidir. Ve like atarsanız da daha da önemlidir. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.